Ekrem. Aa, iyiyim. Ne yapıyorsun? Arkadaşlar şimdi size şarkı çalacağım. Şimdi size hani bilirsiniz. Deste olmak kadar ti duvete şarkı bir tane şarkı var ya. Bu son en şarkısını çaldım. Söyle bir de. Şimdi gel söylüyorum. They say oh my normal video mu WhatsApp mı? Normal video. They say oh my god that's the you shine. Baba bakın arkadaşlar orada eski yaşayanların tabutu var. Bakın. Konya Mevlana. Babaanne senin yüzünden tabutlar gitti. Ha şimdi arkadaşlar bakın aç bir sesini babaanne. Aç aç. hadi. En tepesi Konya'nın ilk kurulduğu yer. Değerli arkadaşlarımız çok uzun izledik. yıllar Anadolu tamam. Selçuklu Devleti'ne de başkentlik de şey. yapmış olan Konya'da <gülüyor> <Sarayi> <gülüyor> buraya inşa edilmiş Hayır ben sen izle Orayı arkadaşların Konya Mevlana yazarak <laughs> internette bulabilirler. <laughs> Hayır. Arkadaşlar Konya Mevlana yazın. Evet. Şimdi sen şarkını söyle. Görüşürüz değil. They say, oh my God that's the way It's my thing. You're less than both in my. You're not a star when you're by. I've been passing by. I know I paint the scene. You're there. She's one more time. Ooh, I think you think you think you every time. And now my eye, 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 your light goes down. Oh, I'm oh, making, making, making. Same, so same. Dance with me, dance with me, dance with oh, me, oh. And I've Anybody do that thing, she'll do oh, You got Before for Sing Same, same. Don't follow don't eh. And now I There's me, dance with me, dance with me, eh, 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 eh. And i dance with me, there's oh. Wa wow. e, e. o that... çal. Neydi me... attı? Melodi <laughs> Melodikanı Melodikan çal. Atıyorum, halka atıyorum. Bitti mi? Bekle bekle. Portal atacağım şimdi. Atacağım. Telefonu atmayı düşünmüyorsun değil mi Ekrem? Ver ver ver. Halkayı ver. Sen atmayacağım. Tamam kapat. Belki Bekle bir şey yapacağım. Ekrem telefona atma. Ver bir. Bir kere atacağım. Ekrem'cim telefonu kırılır. Sert bir darbe geldiğinde kırılır. Düşürdüğündeki gibi. Melodikan da çal. Hepinize görüşürüz. Bye bye.